Yapma be Pınar. Ayrıldınız mı Erdem'le? Üzüldüm be. Ne zaman dertleşmek istersen buradayım.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yaptım?
I'm bringing sexy back. Yeah.
Stick 'em up. Bang.
Hello, hi, hola, hello, bonjour, kalimera.
Selamun aleyküm. Tobacco.
Tobacco.
Tabak. Sebe. Torbacı.
Yakışıklılığımı Manav Hüseyin'e, Bakkal Şemsi'ye ve Garanti Bankası'na borçluyum. Gırtlağa kadar borçluyum amına koyayım.
Adam diyor ki niye hep üstü çıplak Vine çekiyorsunuz? Yaz ayındayız. Şehirdeyim amına koyayım. Sen böyle mi geziyorsun evde?
Aşkım çocuğumuzun ismini beraber koyalım mı? Beraber diye isim mi olur? Ama nasıl?
Ben tanrıyım ve ben hiç kimsenin zorlaması.
Aşkım bugün nereye gidiyoruz? Diye bebek taklidi yapan kızlar.
Amına kodum Allahsızları.
Amına.
Kim o? Vay sevgili yaptın ha? Bizde yok.
Baba kaç follower'ın var?
160 filan.
Benim 20 bin.
Aşkım o beni ekledi. Bilmiyorum, tanımıyorum. Aşkım ne ala? Ya bir dinle. Saçma. Ne ala? Ya bir aşk.
Hayatım kareye bas. Kareye bas bir tane. Çarpı değil. Kareye bas. Kareye bas ne sen anlamıyorsun ya?
Ben Almanya'dan geliyorum. Acun abi biz seni çok seviyoruz, çok izliyoruz Almanya'da. Beatbox yapacağım.
Futboldan hoşlanır mısın?
Bayılırım.
O zaman bir adım öndesin.
O zaman da offside olur.
Beren. Beren uyan. Uyansana lan.
Abi Allah. Belan.